Merhaba sevgili arkadaşlar, Bizim Okul Eğitim kanalından herkese sevgiler, saygılar. 5. Sınıf Matematik Ders Kitabı sayfa 39'daki etkinliği yapalım. Burada arkadaşlar bana iki tane toplama işlemi vermiş. Bu toplama işlemlerini önce onluğa yuvarlayarak daha sonra yüzlüğe yuvarlayarak yapmamız isteniyor. 3764 sayısını en yakın onluğa yuvarladığımız vakit 3760, 1872 ile yuvarladığımız vakit birler basamağı 2 olduğu için kendi onluğuna yani 70'e yuvarlarız ve daha sonra toplayarak işlemimizi yapalım. 0, 13 elde var 1, 15, 16 elde var 1, 5630. Yüzde yuvarladığımız vakit 3764 onlar basamağına bakarım. 6 olduğu için bir üst yüzlüğe yani 3800'e. 1872'de ise onlar basamağında 7 olduğu için bir üst yüzde yuvarlarız. 1900'e topluyorum. 0, 0, 17 elde var 1, 5700'e yuvarladık. 8317'yi 8320'ye yuvarlıyoruz. Birler basamağı 7 olduğu için bir üst onluğa yuvarlanır. Birler basamağı 4 olduğu için kendi onluğuna 1760'a yuvarlıyorum. Topladım. 0, 8, 10, elde var 1 ve 10.880. 8317 yüzde yuvarlarken onlar basamağına bakıyorum. 1 olduğu için kendi yüzlüğü 8300. 1764 onlar basamağı 6 olduğu için bir üst yüzlük 1008'e yuvarladım. 0, 0, 11 elde var 1, 10, 10.100. Sayfa 40. Aşağıda eksilen ve çıkan doğal sayıları istenilen basamağa göre yuvarlayarak işlem sonuçlarını tahmin ediniz. Tahminlerinizi işlem sonuçlarıyla karşılaştırınız. 4326 onluğa yuvarlarken 6 ile bittiği için bir üst onluğuna 4330'a yuvarlıyorum. 2874 birler basamağı 4 olduğu için kendi onluğu 2870'e yuvarlarız. Daha sonra çıkarma işlemimizi yapalım. 0, 13'ten 7 çıktı 6. Burada kaldı 2, 12'den 8 çıktı 4, 1, 1460. Yüzde yuvarladığımız vakit onları basamağına bakıyorum. 2 olduğu için kendi yüzlüğü 4300. 2874 onlar basamağı 7 olduğu için bir üst yüzde yani 2900'e yuvarlıyorum. Çıkarma işlemimizi yapalım. 0, 0, 13'ten 9 çıktı 4, 1400. 5704 birler basamağı 4 olduğu için kendi onluğu 5700 yani 2807 birler basamağı 7 olduğu için bir üst onluk 8300 ona yuvarladım. Çıkarma işlemimizi yapalım. 0, 9 burada kaldı. 6, 16'dan 8 çıktı 8 ve 2, 2890. 5704'ü 5700'e yüzlüğe yuvarlıyorum. 2807'yi de kendi yüzlüğüne 2800'e yuvarlıyorum. Çıkarma işlemimizi yapalım. 0, 0, 17'den 8 çıktı 9 ve 2, 2900. İkinci soru. Bir pastanede pazartesi günü toplam 700 adet ürün satılmıştır. Bu ürünlerin 272 tanesi simit, 236 tanesi poğaça, geri kalanlar da kurabiyedir. Bu bilgilere göre aşağıdaki soruları cevaplandırınız. Pastanede satılan ürün sayıları en yakın onluğa yuvarlandığında kurabiye sayısı tahmini kaç olur? Bakalım arkadaşlar. 272'yi en yakın onluğa yuvarlıyorum. 270, 236 poğaçayı yuvarladığım vakit bir üst onluğa 6'ya da bittiği için 240'a yuvarlıyorum. İkisini topluyorum. 0, 11 elde var 1, 510. 700 olduğu için arkadaşlar 700'den 510'u çıkarttığım vakit geri benim kurabiyem kalacaktır. 0, 9. Cevabımız 190. B. Pastanede satılan ürün sayıları en yakın yüzdeye yuvarlandığında kurabiye sayısı kaç olur? Evet, 272 arkadaşlar en yakın yüzdeye yuvarlarken onlar basamağına bakıyorum 7. Onlar basamağı 7 olduğu için bir üst yüzdeye yuvarlanır. Yani 300'e yuvarlıyorum. 236'yı da 3 ile bittiği için kendi yüzlüğüne yuvarlıyorum. 200'e yuvarladım. Topladım arkadaşlar. 500. Benim 700 tanem vardı. 700'den 500'ü çıkartıyorum. Cevabımız arkadaşlar 200. Sayfa 41 pekiştirelim. Aşağıdaki toplama ve çıkarma işlemlerinin tahmini sonucu en yakın yüzdeye yuvarlanarak bulunacaktır. Buna göre hangi işlemin sonucu tahmini sonucundan daha küçüktür? 2354'ü yuvarlıyorum arkadaşlar. En yakın yüzdeye dediği için 2400'e yuvarladım. 548'de 500'e yuvarlıyorum. Toplamı arkadaşlar 2900. Bakalım gerçek sonucunu arkadaşlar. 8 4 daha 12. Şöyle böleyim arkadaşlar karışmasın. 8 4 daha 12 elde var 1. 5 4 daha 9 bir de elde var 10. Elde var 1. 5 3 daha 8 bir de elde var 9. 2902 gerçek sonucum, tahminim 2900. 2'ye bakalım. Önce gerçek sonucunu bulalım. 2 6 daha 8. 9 7 daha 16 elde var 1. 8 3 daha 11 bir de elde var 12 elde var 1 4 6 7. Gerçek sonucumuz 7268. 4376'yı 4400'e yuvarladım. 2892'yi de 2900'e yuvarlıyorum. Toplayalım arkadaşlar. Cevabımız 7300.
3. Gerçek sonucu bulalım. Çıkarma dikkat edelim. 3'ten 8 çıkmaz. 13'ten 8 çıktı 5. Burada kaldı 8. 8'den 2 çıktı 6. Yüzler basamağına geçtim. 2'den 3 çıkmaz. 12'den 3 çıktı. Gerçek sonucum 965. Yüzlüğe yuvarlıyorum 1300. 328'de 300'e yuvarlıyorum. Tahmini sonucum 1000. 9232'den 4367'yi çıkartalım. 2'den 7 çıkmaz. 12'den 7 çıktı. 5 burada kaldı. 2, 2'den 6 çıkmaz. 12'den 6 çıktı. 6 burada kaldı. 1, 1'den 3 çıkmaz. 11'den 3 çıktı. 8 burada kaldı. 8, 8865 gerçek sonuç. 9200'ü yuvarladığımız vakit 9232'yi 9200'e yuvarlıyorum. 4367'de bir üst yüzlük 4400'e yuvarlanır. Çıkarma işlemimizi yapalım. Cevabımız 4800. Bize neyi soruyorlar arkadaşlar? Hangi işlemin sonucu tahmini sonuçtan küçüktür? Bakalım. 2902, 2900 büyük. 7268, 7300. Burası küçük. 2 numara. 3'e bakalım. 965.000. 3 numarada küçük. 8865, 4800 büyük. Cevabımız arkadaşlar 2 ve 3 numara küçüktür. İkinci soru. Selin 18.426 ve 14.002 yıldız 5 işlemi sonucu tahmin ederken doğal sayıları en yakın yüzlüğe yuvarlayarak toplamı 32.700 buluyormuş. 18.426'yı yüzlüğe yuvarlayalım. 18.400. Daha sonra buradaki sayımızı yuvarlamış. Sonucumuz 32.700 çıkmış. 32.700'den 18.400'ü çıkartalım arkadaşlar. Burası 14.300 olacaktır. 14.300'e yuvarlanması için arkadaşlar buranın dikkat edin, burada yüzler basamağı 2 ancak 3 olması gerekiyor. Demek ki buradaki yıldızım benim 5, 6, 7, 8, 9 olacaktır. Hangi rakamlar yazılabilir? Cevabımızı buradan bulduk. Üçüncü soru. En yakın yüzlüğe yuvarlanmış hali 6300 olan en büyük doğal sayı ile, evet, yüzlüğe yuvarlandığı için arkadaşlar en yakın yüzlüğe yuvarlanan en büyük sayı 6349'dur. En yakın onluğa yuvarlanmış hali 1370 olan en büyük sayı. Evet, onluğa da 1370 olacak. Bu da arkadaşlar 1374'tür en büyük. Farkını diyor çıkarma işlemi yapalım. 9'dan 4 çıktı 5. 14'ten 7 çıktı 7. Burada kaldı 2. 12'den 3 çıktı 9. 5'ten 1 çıktı 4. Dördüncü soru.
3471 ve 6042 işlemindeki toplanan sayıları Çınar en yakın onluğa, Demir ise en yakın yüzlüğe yuvarlayarak sonucu tahmin etmişler. Çınar ve Demir tahminler ile işlem sonuçlarını karşılaştırınız. En yakın tahmini kim yaptığını söyleyiniz. Önce en yakın yüzlüğe yuvarlayalım. 3500, 6046'da 6000 topladık arkadaşlar. 9500 yüzlüğe yuvarladığımız vakit. Onluğa yuvarlayalım. 3470. Burası da 6050. Toplayalım. 0, 5, 7 daha 12. Elde var 1, 4, 1 daha 5. 9520. Şimdi de gerçek sonucumuza bakalım. 6, 1 daha 7. 4, 7 daha 11. Elde var 1. 4, 1, 5. Gerçek sonucumuz 9517. Bakalım hangisi daha yakın? 9520, yani onluğa yuvarlayan arkadaşımız Çınar'ın tahmini daha yakın. Beşinci soru, verilen 22.486 doğal sayısının en yakın yüzlüğe yuvarlanmış hali. Buradaki kırmızı noktam, en yakın onluğa yuvarlanmış hali ise üçgenmiş. Yani yüzlüğe yuvarladığımız zaman kırmızı, onluğa yuvarladığımız zaman üçgen. Bana ikisinin farkını soruyor. 22.486 yüzlüğe yuvarladığımız zaman onlar basamağı 8 olduğu için bir üst yüzlüğe, yani 22.500'e yuvarlıyorum. Onluğa yuvarladığım zaman birler basamağı 6 için bir üst onluğa, yani 22.490'a yuvarlıyorum. İkisinin arasındaki farka bakalım arkadaşlar. Cevabımız 10. 6. Bir çıkarma işlemi var. Eksilen ve çıkan doğal sayı en yakın yüzlüğe yuvarlanarak tahmini sonuç 500 bulunuyormuş. Evet, yüzlüğe yuvarlayalım. 36.327 yuvarladığımız vakit 36.300. 36.300'den buradaki sayıyı çıkartmış. 500 bulmuş. Demek ki buradaki sayı arkadaşlar 36.300'den 500 çıkarttığım vakit 35.800 olması gerekiyor. Bu sayıyı yani ben 35.800'e yuvarlamam gerekiyor. Evet, burası 800 olması için arkadaşlar 762 olacak ki onlar basamağı 6, 6 olduğu için bir üst yüzde 7 olması gerekiyor. Cevabımız 7. 7. soru. Bir üniversitenin bir yıldaki toplam öğrenci sayısı 6343'tür. Bu üniversite bir sonraki yılda 658 öğrenci daha kayıt yaptırmıştır. Buna göre öğrenci sayılarının en yakın yüzlüğe yuvarlayarak toplam öğrenci sayısını tahmin ediniz. 6343'ü yüzlüğe yuvarlıyorum. 6300. 658'de yüzlüğe yuvarlıyorum. 600 topladık arkadaşlar. 6900 cevabımız. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.